Efendim? Aa, Tuğçe sen misin hayatım? Evet canım, Cem odasında, ben şimdi veririm. Tamam.
Bir de utanmadan arıyor mu?
Şş, Sadık çok ayıp. Diyor.
Uyuyorum, yokum.
Beni yanlış anladı diyor.
Uyuyacağım Betüş, iyi geceler.
Tuğçe'cim, Cem uyuyakalmış. Ben sabahleyin aradığını söylerim canım. Tamam, ailene çok sevgiler. Hoşça kal. Konuşmak ister misin tatlım?
Hayır, sağ ol.
Hah. Ne oldu? Konuştu mu?
Hayır, uyuyor dedirtti.
Ya bu kadar inat ettiğine göre kesinlikle benim oğlum haklı.
Ay Sadıkçım öyle konuşma lütfen. Hay kızın sesini bir duysan o kadar üzgündü ki. Cem beni yanlış anladı dedi.
Allah Allah, neyi yanlış anlamışmış?
Bilmiyorum, onu söylemedi. Ha, ben çok ısrar ettim ama söyleyemem dedi.
Yo yo, bak söyleyemem dediğine göre kesin Tuğçe suçlu. Onun yüzünden oğlum bunalıma girdi be. Ha, o çocuğu patakladığına hiç kızmıyorum.
Ah, yapma Sadık. Böyle konuşmak sana hiç yakışmıyor.
Hayır, benim oğlumu kimse üzemez. O çocuğu göreyim ben de benzeteceğim.
Ay neler söylüyorsun Sadık? Ceren, Çilek, hadi bize biraz izin verin ha.
Tabii, gel Çilek, iyi geceler.
İyi geceler tatlım.
İyi geceler.
Sadıkçım, nasıl böyle konuşuyorsun?
Ne varmış konuşmalarımda hayatım? Yani oğlumun sevdiği kızı elinden alan erkeğe ben hiç acımam.
Hı. Cem'in kime çektiği belli oldu.
Ya anlamadım, ne demek istedin şimdi?
Hayır, yani hani sen de benim eski erkek arkadaşımı dövmeye kalkmıştın ya.
Bana bak. Karımı duydun. Şimdi defol git evimden.
Gitmezsem ne yaparsın ha?
Ne mi yaparım? Göstereyim.
Yok olmaz Sadıkçım, hayır.
Lütfen. Hay karışma karıcığım sen.
Ay.
Sen çekil. Heh. Puh. Ne güzel dersini vermiştim ama.
Yeter! O olay pek öyle olmamıştı ama Sadıkçım. <laughs> Bak zaten sorun Cem'i seni örnek almasında.
Alacak tabii. Yani babasını almayacak da kimi örnek alacak? Onunla gurur duyuyorum Betüş, gurur. Aslan oğlum benim.
Sadık, sana inanamıyorum. Yani oğlum bir arkadaşını dövdü diye onunla gurur duyuyorsun.
Duyarım tabii. O benim bir tanecik oğlum. Tabii onları sen doğurmadın ki. Nereden bileceksin bu duyguyu?
Sadık,
Ay Betüş.
sana iyi geceler. Ha, bekle de yastığınla yorganını buraya atayım. Burada uyursun.
Betüş. Hay. Hay Allah.
Vay! Sihir yapmama gerek kalmadı. Birbirlerine girdiler. Bak şuraya yazıyorum. Yarın Betüş evine dönecek. Evine dönecek.
Allah yazdıysa bozsun. Her evlilikte olur bunlar, düzelirler.
Ha hay! Sen öyle san. Betüş bu lafların altında katiyen kalmaz. Çeker kapıyı buraya gelir.
Anası olarak gidip arayı bulacağına göbek atıyorsun.
Tabii göbek atarım, göbek de atarım, boyun da kırarım, kanto da yaparım. Oh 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 oh, hayallerim gerçek oldu. Oh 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 oh, oh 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 oh.
Kalpsiz. Bir kızın yukarıda ağlıyor, bir kızın kocasıyla tartıştı, dünyalar senin oldu.
Tabii ya dünyalar benim oldu. İki kızım da benimle birlikte yaşayacak ve fanilerden adam olmayacağını öğrenecekler. Bu gece nihayet şöyle rahat bir uyku çekeceğim.
Uyu Dudu, uyu. Uyu da uyanama inşallah.
Hop hop hop! Sen nereye gidiyorsun?
Eda'ya bakmaya. Bu şatoda birimizin çocuklarla ilgilenmesi gerek.
İlgilen o zaman. Oh, oh, oh.
Erdal hoş geldiniz koltuğa.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Nasıl bir duygu o koltukta oturmak?
Ah.
Merhaba enişte.
Merhaba Eda, nasılsın?
Ne iyi? Betüş yok mu?
Odasında, yani yatak odamızda.
Her şey yolunda mı?
Hı hı. İşte yani biraz tartıştık o kadar.
Yapma ya, çok üzüldüm.
Hı.
Merak etme, ben şimdi onunla konuşurum.
Sakın gelme Sadık, seninle küsüm.
Betüş benim Eda.
Aa, Eda, nereden çıktın sen?
Ay sorma, canım çok sıkkındı. Gelip biraz seninle dertleşeyim dedim ama senin de canın sıkkın.
Ne oldu?
Beni boş ver, asıl size ne oldu?
Ah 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 ah, çok üzüldüm Betüş. Peki ne yapacaksın şimdi?
Bilmiyorum.
Evi terk etmeyi düşünmüyorsun herhalde.
Yok, hatasını anlayana kadar bekleyeceğim. Anlamazsa bakarız. Ay, çocuklara da belli etmemek lazım. Hem yarın Cem'in doğum günü. Onun için hazırlık falan da yapmam gerekiyor. Ya, tersliğe bak.
Ay Betüş, şu durumda bile çocukları düşünüyorsun ya, helal olsun vallahi.
Ya Sadık bunu nasıl anlamıyor anlamıyorum. Yani ben Cem'le Ceren'i gerçekten kendi çocuğum gibi görüyorum.
Küçüklüğümüzden beri erkeklerin neden bana değil de sana aşık oldukları çok açık. Sen çok iyisin.
Yapma Eda, sen de çok iyisin. Hem bak artık senin de bir sevgilin var. Sana evlenme bile teklif etmiş.
Ya öyle.
Sen merak etme. Ben annemle konuşur onu ikna ederim. Belki biraz zaman alır ama sen de bu arada evleneceğin adamı tanıma fırsatı bulursun.
Yok yok, benim hemen acilen evlenmem lazım.
Aa, ne bu acele?
Yani bahar geldi, börtü böcek, kuşlar uçuşuyor. Tam mevsimi.
Vallahi dediğinden bir şey anlamadım ama tamam, ben annemle yarın konuşurum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.